Evet, dışarıda kar var. Arılarımız uçuş yapıyorlar. Aşağı yukarı 2 haftadan beri yoğun bir soğuk vardı. Bugün bak temizlik işleri yapıyorlar. Kovan dibinde ölmüş arıları taşınması, temizlik işleri, tuvaletlerini gideriyorlar. Evet, durumları güzel. Arılarımız. Şu anda hepsi temizlik telaşındalar. Hepsinde bir temizlik telaşı var. Durumları güzel. Bunlara da bakalım. Şu en baştakinde bir herhangi bir uçuş göremedim ama herhalde onda durumu iyidir. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Görüşmek üzere.